Yusuf aleyhisselam peygamber miydi? Peygamberdi. Kimin devletinde Hazine Bakanlığı yaptı? Kafir bir devletin yanında yaptı, içinde yaptı bunu. Efendim bunu söyleyince de Yusuf aleyhisselam şeriatla hükmediyordu diye. Nereden ispatladın bunu bana? Ayet yok ki öyle bir şeyde. Bak kralın hükmüyle hükmediyormuş adam. Kralın hükmüyle hükmediyormuş.
Nasıl bir yönetim oluşturdu Hazreti Yusuf Mısır'da? Haysu yeşâ. Ney? Dilediği gibi. Bir peygamber neyi diler? Allah'ın iradesi neyse onu diler. Yani Hazreti Yusuf Mısır'da beşeri bir sistemin içerisine girmiş birisi değildir.